Merhaba arkadaşlar. Bugün Oyun Kesici'de bir Minecraft videosuyla daha karşınızdayız. Ama bu icatlar videosu değil, parkur videosu. Evet, parkura başlayalım. İlk önce uyarıları okuyalım. Oyunda hile yapmak yasaktır yazıyor. Parkura hoş, parkur haritasına hoş geldiniz yazıyor. Hareket etmek için bloklara ihtiyacınız var yazıyor. Ben tabi topladım buradan. Şurayı bir eştim ben. Oho. Ben burayı niye eşmemişim? Arkadaşlar izlenmeler güzel gidiyor. Hadi başlayalım. Gece mi oluyor ya? Olsun. Şöyle koya koya gidelim. Şurayı kapatalım, bize sıkı bize sıkıntı yaratmasın. Evet, şuraya atlayalım. Şuraya da bir tane koyalım. Lavlar nereden geliyor ya? Şöyle inelim. Evet. Şöyle. Şöyle. Şunu da şuraya koyalım. Arkadaşlar videoyu Fraps'la çekiyorum. Videolar biraz geç yükleniyor çünkü Fraps'ın boyutu çok yüksek. Ve bu arada izlenmeler için herkese teşekkürler. Oh be, sonunda. Burada ne yapacağız? Herhalde blok koya koya yukarı çıkacağız. Çıkalım bari. Bakalım ne göreceğiz. Lan düştük. Şöyle çıkalım bari. Bir zaman kaybetmeden. Şunu şuraya koyalım. Şöyle. Az daha düşüyorduk. Hızlı hızlı gidelim arkadaşlar. Şöyle seke seke. Kurbağa gibi. Kanguru gibi. Seke seke. Şurada bir uyuyalım. Sabah yola devam ederiz. Lan şöyle. Oha, buz. Kaymayalım.
Şu buzları, buzlardan korkuyorum arkadaşlar. Kayıyorlar çünkü. Az daha gidiyordum. Hadi hızlı hızlı. Kanguru gibi hadi. Atik, çevik. Ay, şunu da alalım da. Hadi hızlı hızlı gidelim. Arkadaşlar hiç tehlike almayayım. Ben şöyle blok koya koya gideyim ya. Şuraya koymayayım. Ulan en tehlikeli yerde koymuyorum var ya. Huyum bu. Şöyle bir tane koyalım. Şuraya da. Şuraya da. Arkadaş nasıl bir parkur bu ya? Git git bitmiyor. Bu parkur ileride zorlaşacak bak kesin. Evet geldik. Ya yüze yüze git diyor arkadaş. Ya da buradan bot al diyor. Biz botla gidelim. Ya da gitmeyelim. Yüzerek gidelim. Hadi. Az daha gidiyorduk ya lan. Nereden eğiliyorduk? Eğilemedik. Şurada uzayalım. Oha bunlar ne? Bunları düşmemek lazım. Yakar yakar. Mangal yaparlar bizi. Şöyle dümdüz akalım biz. Can gitti can. Allah Allah. Orada nasıl zıplayamıyorsun sen ya? Buradan zıplayamaz zaten. Ben biliyorum abi. Biliyorum ben bu işi. Şöyle, şöyle, şöyle. Arkadaşlar yavaş yavaş ilerliyoruz gördüğünüz gibi. Bundan niye düşürdüm ben ya? Şuraya koyalım, bu ne? Oha, ok mu atıyor? Abi bir kere atıyormuş, tamam ya. Şöyle koya koya ilerleyelim. Arkadaşlar burada düşersek ayvayı yeriz. Şöyle yavaş yavaş. Evet. Geçtik arkadaşlar. Bakalım şimdiki yer nasıl olacak, çok merak ediyorum. Bu ne lan? Ulan da, ulan aşağı ineceksek yukarı niye çıkarttınız? Yukarı çıkacaksak aşağı niye indirdiniz? Nasıl bir nasıl bir parkur bu? Nasıl bir parkur bu?
Az daha gidiyorduk arkadaş. Oh. Bu ne lan? Bitti mi? Vay be. Parkuru bitirdik arkadaşlar. Evet, ilk parkur bölümümüzü de bitirdik. Video güzel oldu. Zor oldu. Bir dahaki parkur videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.